Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ee, Minecraft'ta bir versus bir'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine BlocksMC serverındayız. Yine aynı texture pack'teyiz. İkisinin de linkini aşağıda bulabilirsiniz, server'ın ve texture pack'in. Ee, bu arada mouse'umunla resmini atarım. Vuta kaça verelim? Vuta ee, üçe verelim. Arena'ya verdik. Çok iyi. Ha, tamam, bu arena iyidir. Bu arena arenayı severim. Hello dedi adam. Türk bence. Türk mü? Cowboy. Değilmiş. Adamda lag mı var? Bende mi var? Bende var. Tabii ki de. Tamam, fix yazalım. Şöyle başladık. Of, havada bir tane daha vuramadım ama neyse. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane daha vursak. Oh yeah. Aldık beyler ilk elimizi. Ee, pink diyor. Pink. Ee, yetmiş dokuz diyelim. Şöyle ben niye F beş aldım? Heh, tamam. Oo, adam bir tane daha vurdu lan. Lan adam nerede? Hop. Oha lan. Adam aldı dört kalple. Neyse alırız ya. Sıkıntı yok. Biz proyuz. Pro. Hadi abi. Hadi abi. Adam hop bir tane daha attık. Bir tane daha atalım mı? Attık bir tane daha. Hop. Yanıyor yanıyor yanıyor. Oh yeah. üç kalple aldık beyler. Oo, adam çıktı. Bebe. Bebe çıktı. Bir el daha atıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz beyler. Oha, e, Vuta tıklıyordum lan. Beyler Vuta kaça verelim? Vuta Arena'ya mı versek? Ya da beş ya. Vuta beş aynen. Şey e, Fort candır. Kezzap. Oo, kezzap dökülünce can acıtır ya. Of, yakar lan adamı. Neyse. Yine devam ediyoruz. Kimle? Kezzap'la tabii ki de. Lagımız yok. Aynen yok. Pingimiz yetmiş yedi zaten gördüğünüz gibi. Ee, öyle işte. Yine başladı. Fort. Bu beyler benim en sevdiğim map bu map yani. Fort adı da. Ee, gayet sevdiğim bir map yani. Oynarken kasmıyor. Güzel saklanma yerleri de var. Benim bulduğum bulmadığım. Şöyle bir tane ok atalım. Vurduk. Bir tane daha tutturursak çok güzel olur da adam nereye attık lan biz ok? Gelsene come on.
Adamın oltası iyi beyler. Mal gibi adamın yerinde duruyor ya. Oh yeah, sekiz buçuk kalple almışız. Oha diyorum yani. Oha. sekiz buçuk kalple mi? Adam bana makro diyor. Beyler makro kullanmıyorum. Ben de o makro programı vardı bir ara. Sildim sonra video çekmeden önce, e, videoya başlamadan önce, YouTube, YouTube kanalı açmadan önce çok noob'tum yani, çok bayağı bir noob'tum. Hep hack kullanıyordum falan filan. Derken böyle P V P'mi e, Spain P V P'de midir nedir, Block M C'de full ben buralarda geliştirdim yani P V P'mi. Hack'i kapadım, öyle böyle geliştim bayağı bir yani. Benim de hikayem böyle. O yüzden yani ama hiç bu skinle hack'le girmedim başka yani Soul of Minecraft'la yani diğer siyah beyaz eli sarmaşıklı olan skinimle hep he, onunla hep hack'le veya makro ile giriyordum. Artık makro yok, hack yok, proluk var yani Alperen var artık. Yani hack kullanmıyorum. Küfür etti adam bize. Mık diye. Sensin olan. Ben senin mık. Lan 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 lan. Oh yeah, G G. G G nope. Nope. Makro diyor. Neyse beyler, umarım beğenmişsinizdir yani. Bence güzel, yine güzel kısa bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yine like atarsanız yine sevinirim. Abone de olursanız yine sevinirim. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Önerinizi, öneriz, öneri, önerilerinizi atarsanız yani yorum olarak yani Survival Games falan çek derseniz atabilirsiniz yine. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.